Elliot gözlerini aralandığında kendisini üzerine yığıldığı yatakta buldu. Olup biteni anlamaya çalışıyordu. Çalışma masasının üstünde mavi bir kıyafet gördü. Üstündekilere bakınca onun için olduğunu anlamıştı. Fazla düşünmeden kıyafeti üstüne geçirdi. Eski püskü aynanın karşısına geçti. Üstündekilerin ona uyduğunu görünce içinde bir merakla kapıyı açtı. Oleg kapının ağzında durmuştu. Yanında Laya vardı. Nes ile Gez biraz ötede duruyordu. Nes tebessüm ederek sonunda uyandın ha, diye seslendi. Oleg Elliot'un omuzunu tutarak gitmeliyiz, dedi. Herkes evin arka tarafına doğru ilerledi. Ejderhalar oturuyordu. Elliot yutkunarak bunlarla gitmeyeceğiz değil mi diye sordu. Oleg merak etme, alışacaksın, deyip ellerini Elliot'ın omuzuna koydu. O an kendini Brosi'nin sırtında buldu. Adeta dili tutulmuştu. Oleg eli Elliot'un omzunda bir şekilde korkmana gerek yok. Bu ejderhanın uçuş ve denge kabiliyeti akıl almaz seviyede, dedi. Etrafına bakında yanındaki beyaz ejderha olan D P, Yela'ya binmişti. Diğer tarafta Nesgodi, E binmişti. Ve Gez ise Sigo'ya binmişti. Herkes ejderhasının boynuzunu sıkınca ejderhalar işaret almış gibi havalanmaya başladı. Elliot da Brosi'nin boynuzunu sıktı. Başta korksa da Oleg, in dediği gibi inanılmaz bir denge yakalamıştı. Elliot titreyerek Oleg, acaba bunun bir eğeri olsa daha iyi olmaz mıydı? Diye sordu. Oleg kahkahalar attı. Elliot ne ne oldu diye sordu. Oleg bilmiyor olabilirsin ama ejderhaların kullanımını böylesine kolaylaştırmak onu kullanabilecek kişi sayısını arttırır. Ancak ejderhalar kolaylıkla teslim alınacak canlılar değildir. Kendisini kullanacak kişinin ondan daha az güce sahip olması ejderhaların itaatsizliğine sebep olur. Elliot komutan askerden güçsüzse asker onu niye dinlesin gibi yani. Oleg yüzü asık bir şekilde evet evet öyle, dedi. Brosi yavaşça ilerlemeye başladı. Elliot ise sadece yükselen adalarda görülebilecek bir manzaraya tanıklık ediyordu. İki güneşin yan yana oluşunu seyrediyordu. Ancak Oleg bu manzaraya karşı asık bir ifadeyle karşılıyordu. Elliot yoldaki diğer ejderhalara hayretle izliyordu. Bir süre sonra, Elliot Brosi'nin sırtındayken inanılmaz bir şey gözlerinin önünde belirdi.
Bu bir saraydı. Oleg sıkı tutun Elliot. Birazdan sert bir iniş yapacağız dedi. Ama Elliot hiç oralı bile olmadı. Gerçekten sert bir şekilde iniş yaptı. Tüm ejderhalar sırasıyla boynunu eğdi. Herkes ejderhasından inerken dev sarayın kapısına geldi. Oleg, Elliot, "A bizi karşılayacak adama saygılı davran evlat" diye tembihledi. İçeride onları bir heykel gördüler. Elliot, Oleg, e bu da kim diye sordu. Oleg heykele bakıp kurucu ata dedi. İçeri dışarıdan sanki daha büyüktü. Burası bir kütüphaneydi. Devasa raflar arasında gezdiklerinde yaşlı bir adam görürler. Gözlüklü, uzun beyaz saçlı, mavi cübbeli, aksakallı bir yaşlı. Oleg, Elliot, I N önüne geçip saygıdeğer Bargus, size tanıtmak istediğim biri var deyip çekilerek Elliot, I gösterdi. Bay Bargus ile Elliot göz göze gelince, Bargus sırıtarak memnun oldum. Elliot B. Ben. Bargus sana bir soru evlat. Oleg sen de seni buraya getirecek ne görmüş olabilir diye sordu. Elliot emin olun bunu sizden çok ben merak ediyorum, dedi. Bargus gülerek peki, peki, deyip elindeki eski kitabı rafa koyarak Oleg'e, hadi seremoniye başlayalım. Elliot şaşkın gözlerle Oleg'e bakıp, ne ne seremonisi diye sordu. Oleg korkmana gerek yok evlat. Sadece Bargus'u takip et, dedi. Birlikte koca kütüphanenin diğer ucuna doğru gittiler. Ama tuhaf bir şey gördüler. Duvara sabitlenmiş bir taş küre, ortasında parlak küçük bir taş vardı. Oleg taşın hemen önüne eğilip tuhaf işaretlerle bir çember oluşturdu. Elliot I N yanına gidip elini sırtına koydu. Elliot, Oleg'in gözlerine bakarken yapması gerekeni anlamıştı. Çembere girmeliydi. Ağır adımlarla çemberin merkezine girince arkasını döndü. Oleg ona bakıp başını salladı. Elliot elini taş kürenin üzerine koyunca kürenin ortasındaki küçük taş parladı. Elliot bu sefer tüm gücüyle elini geri çekmeye çalışırken, Oleg ona evlat diye bağırdı. Elliot tedirgin gözlerle arkasına dönünce Oleg'in gözlerine baktı. Gözlerini yumup elini serbest bırakınca taş daha da parladı. Sonra taşın ışığı ardında iki yüzük belirdi. Bunların biri mor diğeri sarı. Etraftaki herkes şaşkınlıkla Elliot'a bakarken, Bargus Oleg'in kulağına doğru ona kıtaları anlatacağın vakit bana getir, diye fısıldadı. Yerdeki iki yüzük havalanmaya başladı. Elliot şaşkınlıkla iki yüzüğe bakarken mor yüzük Elliot, I N sol yüzük parmağına, sarı olan sağ yüzük parmağına kendiliğinden girdi.
Bargus kütüphaneden çıkarken, Oleg, Elliot, ı yanına çağırdı. Elliot, Oleg'in yanına gelince, Oleg sana bir şey göstereceğim dedi. Rafların arasında bir taşı bastırınca yukarı çıkan bir merdiven belirdi. Elliot hayretler içinde merdivene bakarken herkes yukarı doğru çıkıyordu. Merdivenin sonuna ulaştıklarında heykellerle dolu bir odaya girdiler. Elliot Oleg, burası, burası neresi? Oleg burası anıt odası. Senden önceki tüm elitlerin heykeli bu odada. Elliot cidden bu kadar insan buraya geldim diye sordu. Oleg evet evet evlat, dedi. Ama yüzünde anlaşılmaz bir asıkılık vardı. Oleg, Elliot, a bakıp bir gün senin de heykelin dikilecek, dedi. Hepsi merdivenden inerken Elliot tam merdivenden inecekken bir ses duyunca odaya baktı. Diğerleri daha basamaklardayken merdiven ve merdivenden açılan geçit bir anda kapandı. Oda bir anda kararmaya başladı. Oleg ve diğerleri kütüphanenin zeminine doğru çakılacakken Oleg sol eliyle sağ dirseğini tutup, sağ işaret ve orta parmağını birleştirip birkaç söz söyleyince ortamdaki hava onların düşüşünü yumuşattı. Elliot kararan odada sadece gölgeden oluşan bir silüet ile göz göze gelince arkasını döndü. Arkasında beyaz saçlı bir adam vardı. Elliot iki arasında korkudan titrerken merdivenin geri açılmasıyla her ikisi birer toz bulutu gibi dağıldı. Oleg merdivenin aşağısından Elliot'ı çağırdı. Elliot koşar adımlarla merdivenden inerken, Oleg merdiveni geri kapattı. Elliot, I N yanına gidip, bir şeyi olup olmadığını kontrol etti. Oleg bugün bu kadar yeter. Geri gitmeliyiz, dedi. Hepsi kütüphaneden ayrılınca, Oleg Elliot, sen Brosi'ye bin ve eve geri git. Nes, Gez ve Laya'ya bakıp onlar bu kütüphanede yaşıyorlar, sen gidebilirsin. Elliot Oleg, emin misin? Diye sordu. Oleg korkma Brosi'ye bakıp o uslu bir ejderha, dedi. Brosi boynuna eğince Elliot boynuzlarını tutup üstüne çıktı. Nes, Gez ve Laya kendi aralarında. Nes, Laya'ya bakıp ne dersin bizim işimize yarar mı? Diye sordu. Laya bilmiyorum, dedi. Gez yarayacak. Nes nereden biliyorsun? Diye sordu. Gez o ikisinin onun peşine düşmüş olmasının başka nasıl bir açıklaması olabilir diye sordu. Nes ve Laya birbirine bakarken, Oleg arkasını dönük şekilde odalarınız gidin bugün bu kadar macera yeter, dedi.
Birkaç saat sonra, Elliot eve geldiğinde Bruce onu bırakıp geri gitti. Eve girince masasının üstünde kırmızı et, ekmek ve su vardı. Yanındaki notta, "Bugün çok yorulmuş olmalısın," diyordu. Sandalyeyi çekip oturduğunda ailesiyle birlikte yediği akşam yemeği aklına geldi. Ekmeğin bir parçasını koparıp, etten bir parça yerken gözünden yaş süzüldü. Kendi kendine hem gülüp hem de ağlarken, "Tadı iğrenç," dedi.